Elektriğin ardından doğalgaz faturalarında da kademeli fiyatlandırma dönemi başlıyor ama tüketicinin dikkat etmesi gereken bazı noktalar var. Detaylara bakalım.
Kademeli fiyatlandırma uygulaması elektriğin ardından doğalgaza da geldi. Az tüketenin az, fazla kullananın daha fazla ödeyeceği dönem başlıyor. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar yeni sistemle ilgili ayrıntı verdi.
Normal tüketimin iki katından daha fazla ayda bin elli liralık bir fatura geliyorsa sen zaten dört yüz on yedi kilowatt saatlik bir tüketimi aşıyorsun demek. Dolayısıyla desteklenecek grupta değilsin demek.
Her faturada devletin karşıladığı sübvansiyonun ihtiyacı olanlara yapılacağının altını çizdi. Kademeli fiyatlandırmada iller arasında da farklılıklar olacak. Örneğin Erzurum'da doğalgaz kullananla İzmir'deki aynı olmayacak. Çünkü Erzurum'da kışlar daha sert ve kullanılan metreküp sayısı daha fazla olduğu için iller arasında da ayrıca bir çalışma yürütülecek. Ancak doğalgaz elektrik gibi değil. Çünkü doğudan batıya, kuzeyden güneye kadar doğalgaz kullanımı şehirlere göre farklılık gösteriyor. İşte bunun için de ayrı bir çalışma yapılıyor. Peki kademeli fiyatlandırma ne demek? Normalde elektrikte de doğalgazda da devlet belli bir metreküpten sonra bütün ücretleri sübvanse ediyordu. Yani karşılıyordu. Ancak şimdi sadece az tüketeni karşılayacak, ancak belli bir metreküpü geçtikten sonra onlar kendi yaktığını ödeyecek. Sistemin temel amacı düşük gelirli hanelere daha düşük faturalarla destek sağlamak. Gelir veya tüketim arttıkça enerji tarifeleri de kademeli olarak yükselecek. Enerji maliyetleri karşısında zorlanan haneler bu yeni sistem sayesinde daha uygun fiyatlarla enerji ihtiyaçlarını karşılayabilecek. Sistemin Şubat iki bin yirmi beşte devreye girmesi planlanıyor.